Evet, herkese iyi akşamlar. Bugün günlerden 25 Aralık Çarşamba, akşam 9 çeyreğe geliyor saat. Bu 3 günlük çalışmam. 21 saati geçtim. Aslında şöyle oldu. Pazartesi 8,5 saat çalıştım. Bu arada bugün daha bitmedi. Bugün daha çalışacağım. 1-2 saat daha en az. 8,5 saat çalıştım pazartesi. Sonra gece de geç yatmamıştım pazartesi gecesi. 12.30'da mı ne yatmıştım? Abi dün sabah bir uyandım saat 11. İşte akşam o bir de akşam da kurs spor falan vardı. Dün 5,5 saat falan çalışabildim max. O yüzden ortalamayı çok düşürdü. Yani 3 gün ortalaması 7'ye falan düştü. Yani 13 saatte mi ne elime aldım bugün? 8 saat çalışmışım işte. Bugün inşallah bir 10 saat falan tamamlamaya çalışacağım. Ne yaptım 3 günde 21 saatte bakalım. Şimdi türev 3. kısmı bitirdim. Aslında somut olarak gerçi yaptım bayağı bir şey lan. Kırmızı yemeyelim. Abi şimdi türevin ilk iki kısmında zaten hiç sıkıntı yaşamamıştım neredeyse. Türev 3'te de şöyle oldu. Abi ekstremumda falan bir sıkıntı yaşamadım. Ekstremum noktaları, artan azalan türevim kolaydı. Türev grafiklerini güzel yorumladım. Ama abi şeyde bu maksimum minimum problemlerinde harbiden sıkıntı yani şey zor bir konu. Aslında şöyle problemlerinde çok sıkıntı yok ama şekilli olan kısımlarda biraz sıkıntı yaşıyorum. Şu soruyu zaten yine yapamadım. Aslında biraz yaklaşmıştım ama <laughs> o beceri temeller zordu. İlk defa yani bir ikinci dereceden konuşamadım. İkinci dereceden eşitsizliklerde bir de bu türevin üçüncü kısmında bayağı zorladı beceri temeller. Yani işte haftaya pazartesi de integral başlayacağım inşallah. Matematik bu şekilde, türev bitti. Soru bankası olarak 3, 4, 5'ten şimdi bu gece yapmam biraz daha çözeceğim ama bayağı iyi çözdüm. Şöyle. Abi şu suyu falan devirmeyeyim de bir dakika ya. Şuna bir... Kardeşim sen gel buraya. Neredeyiz? Burası neresi lan? Hop şöyle alalım. Şurada zaten çözmüştüm geçen hafta. Hoppala bir saniye. Kral. Ya abi niye 11. testi açıyorsun sen, manyak mısın? Heh. Şuradan başladık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11'ini çözdüm 2 günde. Ondan sonra bugün 1, 2, 3, 4'ü çözdüm abi. Şimdi yatmadan en az 5, 6, 7'yi çözeceğim. Bir 3 test daha atacağım. Yarın da yani 7'yi çözersem eğer bugün 8, 9 bitiririm türevi. Şey yapacağım. İşlerde indirim varmış. Yani inşallah vardır. Ve istediğim kitaplarda vardır. İşte Barış AYT falan bir şeyler liste hazırladım. Onunla videosunu çekerim. Alacağımız kitaplar aldığım zaman. Onun dışında fizik çok çalışamadım. Özcan Hoca'nın Adobe yani Edit programı bozulmuş. Videolar yavaş geliyor abi. Eski kampa biraz bakayım dedim ama kitabın içeriği farklı. Şimdi yapamadığım sorular olunca arada geçmeyeyim dedim hızlıca yani onları. O yüzden fizik açısından çok şu an olumlu bir ilerleme yok. Çok yavaş ilerliyor yani. Anlıyorum. Yaptığım yeri anlıyorum.
Ama bakalım. Hayırlısı inşallah hızlı atar hoca biraz hoca videoları. Şöyle işte açısal momentumdayım şu anda. Buraya geldik. Ondan sonra fizikte zaten başka bir ilerleme yok. Biyoloji çok ağırlıklı çalıştım. <laughs> 2-3 gündür bayağı bir biyoloji çalıştım yani. Nerede? Ne oldu? Hatta biyoloji bitti. Evet. Direkt onun şeyini vereyim yani. Bitkileri bitirdim. Bu 3 günde. Açıkçası beklediğimden kolay oldu. Yani bitkiler aşırı zor değilmiş. Ben biraz gözümde büyütmüşüm. Tabii ki çok ayrıntı yerleri var. Ama şöyle göstereyim. Güzel notlarımı aldım. Ya çalışırsan yapılır ya. Ya ben şimdi tabii eksik yerlerim var ama güzel not aldım. Hani iyi, soru bankasında bayağı güzel çözdüm. Hem biyotikten 6 test çözdüm hem de bilgi sarmaldan bayağı çözdüm. Göstereceğim şimdi. Güzel de not aldım ya. İnşallah böyle şey biyolojiyi nasıl ilerleteceğime dair programımı pazar günü yeni program hazırlıyorum ya her hafta. Bir haftalık çalışma videosu atıp o zaman söyleyeceğim. Ayrıntılı nasıl biyoloji şeyi isteyeceğim rotasyonu. Tek işte şu dümen konu kaldı. Bilmem ne. Bunu biliyorum zaten, kendim de doldururum. Ama hocayla bir vedalaşmak amaçlı izleriz bunu da. Bayağı bir sorusunu çözdüm. Heh, buradan başladık. Hop. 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 Yani bunlar kolaydı. Bakalım şimdi üreme kısmında yarın bitireceğim. Yani bu hafta hem biyoloji bitmiş olacak hem de integrale başlamış olacağım. İntegralin de 2 haftası var zaten. Ondan sonra bir de şey var. Bundan abi çok güzel ya. Yani zevk alıyorum şunu çözerken. Aslında bak şu test zordu. 7 ve özellikle şu 8 var ya. Bak. Bu 8. test zordu. 9 pardon 9 asıl zordu ya. 8 çok zor değildi de 9 asıl zordu. Allah'tan bugünkü 10. test yani TYT'nin son testini çözdüm. Sadece şu birinci soruda da iyi açı yazmak gerekiyormuş. Şunu da iki eş parçaya böldüğünü unuttum. Onun dışında kalanı kendim çözdüm. Böyle AYT denemelerine geldik. Yani 3 günde 21 saat çalıştım. Bugün de dediğim gibi 2 saat falan daha çalışacağım inşallah. En az 3 test çözerim AYT matematikten. Ondan sonra yatacağım. Grand Blue diye bir animeye başladım abi. Aşırı komik. Saf eğlence. Onu izliyorum yatmadan böyle 1-2 bölüm. Güzel oluyor. Benim 3 gün çalışmam böyle. Günlük ortalama 7 saat diyebiliriz. Yani bugünle beraber 8 saat falan çıkartırım günlük ortalamamı. Bu sayıyı sıfırlamayacağım. Hafta sonu da inşallah göstereceğim toplam kaç saat çalıştığımı. Çap denemesi varmış. Topluluk kısmına atmıştım abi. Nefret ediyorum ama gireceğim mecbur. Öyle bende işler. Herkese iyi çalışmalar dilerim. Hoşça kalın. Bay bay.